Virüs vücuda girmiş. Haşhaşiler denilen gözü dönmüş bir gizli örgütün nice ajanlara, nice casuslara, devletin kurumları içerisine sinenler, ininize gireceğiz, ininize. Acırsanız acınacak hali. Muhterem büyüğümüz Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye selam olsun.
Biz kaç darbeyi bertaraf etmişiz, senin ağababalarını yenmişiz, ağababalarını.
Cemaat devleti ele geçirmiş, devlete sızmış. Ya bunlar kargaları güldürür.
Poliste, yargıda bir cemaat yapılanması var mı?
Ya hayır, öyle bir şey olabilir mi? Biz memurlara falan görüşten, filan görüşten, falan anlayıştan diye bakamayız. Bakmamız da mümkün değil. Liyakat esasıyla bakıyoruz.
Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir.
Hoca Efendi her zaman olduğu gibi doğruyu söylüyor. Her şart altında.
Gurbetteki değerli hocama Ankara'dan gönül dolusu, kucak dolusu selamlar gönderiyoruz.
Burada gördüğümüz çocuklar, kızlarımız, oğullarımız yeni bir dünyanın müjdesiler. Bu oluşum aslında Medeniyetler İttifakı'nın da vicdanını oluşturuyor. Tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Muhterem büyüğümüz Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye selam olsun.
Ben 1975 yılından beri Hoca Efendi'yi tanıyorum. O günden beri de kendisine çok büyük bir saygım ve sevgim var. Biz onu büyük hizmetleri sebebiyle ve bugüne kadar Türkiye'ye, dünyaya kazandırdığı çok büyük hikmetler sebebiyle seviyoruz. Sonra da Başbakanımız tabii kendisinin de selamlarını, sevgilerini, iyi dileklerini iletmemi istedi. Bizden bir emirleri olur mu, bir tavsiyeleri olur mu onu da öğren dedi. Hoca Efendi bana göre siyaset üstü bir insan. Siyasete ilgisiz değil. Ama onu bir partinin dar kalıpları içerisinde veya hükümetin her yaptığına "Aa ne kadar güzel, aferin" diyecek bir yaratılışla düşünmemek lazım. Bizden daha iyi görebiliyor, daha iyi değerlendirebiliyor. Türkiye'yi ve dünyayı çok yakından takip ediyor. Buna bizzat şahit oldum. Bir defa Tayyip Erdoğan, Sayın Başbakanımızın şahsını çok seviyor. Bunu her vesileyle ifade ediyor. Onun şahsına karşı çok büyük duaları var. Onun çok büyük hizmetleri olduğuna inanıyor. Hükümetimizin bu 10 yıldır yaptığı, başarılı olduğu icraatların hepsini takdir ediyor.
Türkiye MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye yaptığı çağrının şokunu yaşıyor. Bahçeli'nin sözlerine tepkiler çığ gibi büyürken Devlet Bakanı Faruk Çelik sert açıklamalarda bulundu.
İnsan merkezli bir hizmeti esas alan insana ve insanlara siz görevlerinizi ve hizmetlerinizi durdurun denir mi?
Hizmet insan merkezli ise teşvik edilir, desteklenir, elden ne geliyorsa o katkı sunulur.
Devlet Bakanı Faruk Çelik, bu zihniyetin dünya genelinde büyük başarılara imza atıp Türk insanını başarıyla temsil edenlere engel olamayacağını dile getirdi.
Bu kadar vahim bir durumdur. Bir siyasi parti genel başkanının bu kadar hassas ve bu kadar aleni bir konuyu görememesi, böyle bir ferasetsizlik örneğini ortaya koyması doğrusu çok üzüntü verici bir durumdur.
28 Şubat sürecini yeniden hortlatmak isteyenler var diyerek MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi eleştiren Bağış, bu ülke bir muhalefet lideri, bu ülkede birçok insanın saygı duyduğu, değer verdiği birisine sen faaliyetlerini askıya al diye mesajlar yolluyor. O zaman sen de siyasetini askıya al. Bu yaklaşımla Sayın Bahçeli, CHP'nin bir sonraki dönem yapılacak başkanlık seçiminde adaylığını ilan etmiştir diye konuştu.
Ufuk çizen, vizyon ortaya koyan muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nindir. Ben bu okullara husumet beslemeyi ibadet sayanlara bir kez daha diyorum, elinizi vicdanınıza koyun, şu tabloya, şu esere bir bakın, bu eseri yaratanlara husumet beslemeye sizin vicdanınız izin verir mi? Eğer kara vicdan değilse izin vermez. Sadece dua etmek, alkış vurmak, destek olmak ister insan. Ben onu görüyorum.
Cemaat devleti ele geçirmiş, devlete sızmış. Ya bunlar kargaları güldürür.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik 20 Şubat 2012 tarihinde NTV'de işte bu açıklamaları yapmıştı.
Şimdi insan kendisine ait olan bir şeyi ele geçirir mi? Ben akşam eve gidiyorum, diyorum ki çocuklar ben bu gece bugün evi ele geçirdim. Bu ev sana aitse o ele geçirilmez.
Çelik yaklaşık 2 sene önce verdiği bu röportajda cemaatin devlet kurumlarına sızdığı iddiasının gerçek dışı olduğunu söyledi.
Bu paranoya Türkiye'de olduğundan beri var. Şu ele geçiriyor, bu ele geçiriyor. Şimdi kamu personeli nasıl alınır bu belli mi? KPSS diye bir sınav var. İster hakim savcı aldığınız zaman, ister öğretmen aldığınız zaman, başka şey aldığınız zaman insanlar o sınava giriyorlar.
Yıllarca AK Parti'de Başbakan Erdoğan'la yan yana çalışan Çelik, bu ülkede yaşayan bireylerin devletin herhangi bir kurumuna sızma girişiminde bulunamayacağına dikkat çekti.
Bu paranoyaları bir tarafa bırakalım. Bu memleketin her vatandaşı kanunlardaki belirtilen vasıflara, şartlarının uyması durumunda her yere gazeteci de olabilirler, hakim savcı da olabilirler, öğretmen olabilirler.
Çelik, devletin bireyleri ideolojilerine ve inançlarına göre sınıflandırma hakkı olmadığını ifade etti.
Cemaat devleti ele geçirmiş, devlete sızmış. Ya bunlar kargaları güldürür.
Şüpheyle baktılar. Bu da nereden çıktı? Bu ne demek oluyor? Ne işimiz var bizim o ülkelerde? Mutlaka bu işin altında bir bibit yeniği vardır. Bir menfaat vardır, bir çıkar vardır, bir siyasi gaye vardır diye yanlış düşündüler. Dedikodu yaptılar, iftira ettiler, gıybet ettiler. Ama Hoca Efendi ve ona inananlar hep müsbet hareket etti. Gayelerini açıkça ortaya koydu. Dün iftira atanlar çok şükür bugün gül atmaya başladılar, onu kutlamaya başladılar. Kendilerini ziyaret edilerek dualarını talep ettiğim muhterem Gülen Hoca Efendi'nin sizlere çok selamları var. Bu selamlarını büyük bir memnuniyetle ifade ediyorum. Ona olan sevgimizi ve selamlarımızı ileteceğiz. Rabbim hayırlı uzun ömürler versin. Himmetini âli eylesin. Memleketimizin, milletimizin üzerinden Rabbim dualarını eksik etmesin.
Söz alan AK Parti Grup Başkan Vekili Bekir Bozdağ ise Fethullah Gülen'i savundu.
Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir. Seversiniz, sevmezsiniz. Ama değerli bir insandır, bilge bir insandır. Bu ülkenin milli ve manevi değerlerine bağlı nesillerin yetişmesi için hizmetini yapıyor.
Ve özellikle muhterem büyüğümüz Fethullah Gülen hocama şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olsun, var olsun. Gurbetteki değerli hocama Ankara'dan gönül dolusu, kucak dolusu selamlar gönderiyoruz.
Poliste, yargıda bir cemaat yapılanması var mı?
Ya hayır, öyle bir şey olabilir mi? Ya biz memurlara falan görüşten, filan görüşten, falan anlayıştan diye bakamayız. Bakmamız da mümkün değil. Liyakat esasıyla bakıyoruz.
İstiyor, cemaat ele geçirmek istiyor şeklinde biliyorsunuz günlerce tartışıyor. Ne diyorsunuz bu tartışmalara?
Ben bu tartışmayı son derece absürt, son derece saçma, son derece aptalca bir tartışma olarak değerlendiriyorum. Birileri arkadaş bu memlekette bir cemaat heyulası yaratmaya çalışıyor. Şimdi ben daha önce de bir programda söylemiştim. Şimdi kar yağsa diyorlar cemaat yağdırdı. Havalar soğuk olsa bu cemaatten kaynaklandı. Birileri bir cemaat paranoyası oluşturdu.
Türkiye dört dörtlük bir büyümeye kalıyor. Peki arkasından ne oluyor? Paralel devlet devreye giriyor. Kendisini görevlendirenlerin eline Reçeteyi yürürlüğe sokuyor. Ama biz kaç darbe girişimi atlatmışız kardeşim, senin haberin var mı? Biz kaç darbeyi bertaraf etmişiz, senin ağababalarını yenmişiz, ağababalarını. Sana pabuç bırakır mıyız? Sen içine yuvalandığın o tabanda Allah rızası için çalışan insanları bile defekte ediyorsun. Çekil oradan da çekil. Senin orada da yerin yok. O insanların da iyi niyetini suistimal etme. Sen Fas'tan efendim ta Endonezya'ya kadar, Yakutistan'dan, Kırım'dan, Sudan'a kadar herkesin Allah razı olsun bir dakika diyen bu berbat düzene, uluslararası sömürge düzenine bir dakika, one minute'den bir liderin hareketine dur diyorsun. Kimsin, kim, kimsin? Senin gücün yeter mi? Bu millet sana onun için mi yardım yapıyor? Bu milletin yardımını, bu milletin İslam'ı başka ülkelere de götürüp oralara da anlatma desteğini, onun için verdiği destekten yararlanarak oranın içerisine yuvalanıp, örgütlenip orada onu da kötüye kullanarak sen nasıl oluyor da baş kaldırıyorsun, bir darbe teşebbüsünde bulunuyorsun?
Bir şey yaparken dinin ruhuna aykırı bir şey yapmışlarsa bize de nispet ediyorlar. Dolayısıyla ben bizi de onların içinde görerek diyorum. Dinin ruhuna aykırı bir şey yapmışlarsa, yaptıkları şey Kur'an'ın temel disiplinlerine aykırıysa, sünnet-i sahiheye aykırıysa, İslam'ın hukukuna aykırıysa, modern hukuka aykırıysa, günümüz demokratik telakkilere aykırıysa, Allah bizi de onları da yerlerin dibine batırsın. Evlerine ateş salsın. Yuvalarını başlarına yıksın. Ama öyle değilse, hırsızı görmeden hırsızı yakalayanın üzerine gidenler, cinayeti görmeyip de masum adamlara, insanlara cürm atmak suretiyle onları karalamaya çalışanlar, Allah onların evlerine ateşler salsın, yuvalarını yıksın, birliklerini bozsun, duygularını sinelerinde bıraksın, önlerini kessin, bir şey olmaya imkan vermesin. Allahümme ehzimhum ve zelzilhum ve şettit şemmehum ve ferrik cem'ahum ve mezzikhum külle mümezzak ve la tec'al ba'sehum ve ec'al ba'sehum beynehum.
Vansurna aleyhim vec'al ba'sehum beynehum vansurna aleyhim vec'al ba'sehum beynehum vansurna aleyhim ya erhamer rahimin. Bihakkı zatike ve bihakkı sıfatike ve bihakkı esmaikel husna ve bihakkı ve hürmeti ismikel azam ve bihakkı ve hürmeti seyyidina Muhammedin Mustafa ve bihakkı ve hürmeti men lehu şefaatun ve hürmetun indeke ya erhamer rahimin ya zel celali vel ikram. Dememiştim. Demeden edemedim. O kadar diş gösterildi, o kadar salya atıldı, o kadar kimse tahrik edildi, o kadar Twitter'larda o melun düşünceler bir yönüyle vizesiz vizesiz rahat dolaştı ki demeden edemedim. Şimdiye kadar demediğimi dedim. Allah her şeye nigahvan. Dünyada kıtmir gibi insanların bir dikili taşı olmadı. 60 senedir değişik imkanlar onun da önüne geldi. Allah'a hep dua ettim. Allah'ım kardeşlerimi birilerinin iş yerinde, fabrikalarda çalışmadan halas eyleme. Allah'ım beni onlarla utandırma dedim. İşçi olarak çalıştılar, işçi olarak emekli oldular ve hiçbir şeye sahip olmadılar. Çoğu kirayla evlerde oturuyor, kira evinde oturuyorlar. Kendi adıma da öyle düşündüm, onlar adına da öyle düşündüm. Cami penceresinde 3 sene yatarken esasen, işte o dünyanın metaına temas etmemek için, 6 sene bir tahta kulübede döşeksiz yatarken, dünya malum menaline meyletmemek için aynı şeyleri yaptım. Allah buna şahit. Ama başka türlü haramilik yapıp, milletin malına, menalına el uzattıkları halde, hala Müslüman olarak görünüyorlarsa, öbür tarafta neyin ne olduğu belli olacaktır. Hakkınızı helal edin. Gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı. Kim gönül yıktıysa o iki cihan bedbahtı. Bir sürü müminin gönlünü yıktılar. Kendimizi de istisna etmedim. Haksız kimse o mutlaka cezasını bulacaktır.